Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Gelin şöyle bir Sasa'ya tekrardan bakalım isterseniz. Arkadaşlar Sasa için biliyorsunuz bu kanalda başka daha önceden yüklenmiş olan videolar var. Belki buna ilk sefer denk geliyor olabilirsiniz. Sasa için arkadaşlar yaptığım videolar şöyle ki buradaki yükselişten başlıyor arkadaşlar. Yani yükselmeye başladıktan sonra uyarı olarak buradaki 38-14 bölgesi ve 51-50'deki direnç bölgeleri için uyarılarda bulunmuştum. İlkini kırmıştı arkadaşlar. Yani ilkinde aslında yukarı yönlü gidildi. Direnç aşıldı, kırıldı yukarıya doğru. Çok kısa bir süre içerisinde bir aylık bir periyotta hisse kendisini ikiye katladı. Bu esnada benim yaptığım uyarı şuydu. Yani dikkatli olmakta fayda var. Dirençlerimizi takip edelim ki yani böyle bir yükseliş sonsuza kadar gitmeyecek illaki. Dikkatli olunması lazım diye söylemiştim arkadaşlar. Ve teker teker dirençler üzerinden konuşmuştuk. Kırılan buradaki trendlere bakmıştık. Kırıldıktan sonra nasıl güzel, aslında tekniğe çok uygun şekilde onayını alarak desteklerine, dirençlerine güzel riayet ederek geldi Sasa buralara. Aslında tekniği çok güzel bir hisse baktığımız zaman. Gidişi çok sert oldu tabii ki. Sert bir gidiş olduğu için de dediğim gibi direnç gördüğüm yerlerden uyarma yapmıştım arkadaşlar. Öncelikle uyardığım nokta burasıydı. Orayı kırdıktan geçtikten sonra da şu nokta için artık ben kendi adıma epey bir emin olmuştum. Buralardan artık biraz sıkıntı görüleceğine. Bunun uyarısını yapmıştım arkadaşlar. Ve buradaki direncini hissemiz üzerine doğru atmasına rağmen üzerinde kapatamayınca sert satışlar gelmeye başladı. Burada yaptığım uyarıyı değerlendiren arkadaşlar ciddi miktarda parasını kurtardı diyebiliriz. Yani şuradan sadece 4 tane taban gitti neredeyse zaten, baksanıza %37 kadar. Üzerine döneceği yeri de aşağı yukarı tahmin etmiştik ki aynen o aralıktan dönüş gerçekleşti. 32,5-34 aralığı diye söylemiştim ben. 34.06'dan dönmüştü. Bunun üzerine aldığı şu tepki alımıyla da arkadaşlar o %37'nin üzerine bir 27 daha. <laughs> Yani kısa sürede epey bir gerçekten Sasa mükemmel bir kazanç aracı haline geldi. Önce ikiye katladığı yetmedi. Ondan sonra bir de üzerine öyle %60 kurtarlı kaçlı Hakikaten iyi oldu. Uyarı olarak da epey isabetli olduğunu söylemek herhalde abartmak olmaz yani. Buradaki düşüşün sebebi buradaki dirençti arkadaşlar. Evet. Şimdi döneceği yeri nereden tahmin ettik peki? O zaman teker teker açıklamıştım. Her yaptığı tavanla beraber şuradaki sayıları şu an görmezden gelin. O eski çizimlerde. Buradan aşağı doğru geliş yerlerini teker teker hesapladık. Taban yaptığı yerden itibaren aşağı doğru gelişini. Buradaki 38.14 Fibo'da belki yani belki diye söylemiştik. Düşük ihtimalle ben asıl burayı bekliyorum demiştim. Çarşamba günü bir dönüş görebileceğimiz. Bunu söylememin sebebi bakın 21 değil 50'lik ver bakayım. Heh. 4 saatlikte 50 günlük grafiğimizle tam da bu 32.5'taki Fibonacci desteğimizin arasına denk gelmesiydi arkadaşlar. Buralardan bir şey göreceğimizi düşünüyordum ben. Aynen de öyle oldu. Buradan aldığı tepkiyle beraber yukarı gitti. Ondan sonra neden bu kadar yukarı gidebildi? Ya da şu an yaptığı hareketin sebebi ne diye sorarsanız arkadaşlar durum bu. Bakın bu da 21 günlük ortalamamız. Buradaki çizgimiz 21 günlük ortalamadan da satış geldi. Buradaki yatay ufak yatay dirençlerle beraber ortalamalarımız çalıştı. Normalde mesela çok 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 fazla hareketli ortalama üzerinden analiz yapmıyorum ama Sasa için bunlar epey isabetli şu anda arkadaşlar. Buradaki düşüşten itibaren. Çünkü sert gittiği için dönüş noktalarında bu tarz hareketli ortalamaları hisseler uyar. Hele Sasa gibi tekniğe çok uygun giden bir hisse aslında. Ondan dolayı buralara da desteğine de direncine de riayet ediyor arkadaşlar. Şimdi bu ikisinin arasında bir sıkışma durumu göreceğiz. 50 günlük ve 21 günlük ortalama içerisinde 4 saatlikte birinden biri kırılana kadar buradaki alanda bir sıkışma görmemizi bekliyorum arkadaşlar. Bu böyle aşağı doğru giderken, bu böyle yukarıya doğru giderken şurada arada derede sıkışacak ve yönlerden birine doğru hareket edecektir diye düşünüyorum. Bakın 50 günlük ortalama şu aşağıdan gelen, 21 yukarıdan gelen. Bunun kırılabilmesi için ya da kırıldığını söyleyebilmemiz için bakın buradaki şu 43-62 bölgesinden bir yukarıya doğru gidiş görmemiz lazım. Tekrardan ki buradaki 51-50'yi belki yeniden test etme ihtimalini konuşabilelim arkadaşlar. Şimdi buraya doğru gelinmiş. Şöyle yukarıya tepki. Artık bu mesela şöyle hafif inse çok şaşırır mıyız? Hayır. Burayı kırmamalı tabii ki. Nedir buradaki güzel nokta? Bu aşağıdan gelen 50 günlük ortalamayla buradaki Fibonacci desteğimizin kesişim yapıyor olması bakın bu noktada. 2 Mart'ta tekabül ediyor hatta o da. Bu tabii ki şu anda tahmini çizdiğim bir şey arkadaşlar. Bu daha çabuk yukarıda çıkabilir. Daha uzun da olabilir. Tamamen göz kararı çizdim şu an.
Durum bu yani Sasa için. Normal arkadaşlar. Yani bu satış gelmesi, düzeltme olması çok normal. Hisse bir ayda ikiye katlamış yani. O yüzden çok çok doğal ve satış yiyeceği yerin mesela bu 51.50 dediğim gibi şuranın üzerinde kalamadan aşağı gelmesi de çok olası bir durum. Hiçbir şey sonsuza kadar yürümüyor. Sonsuza kadar artmıyor. O yüzden nerelerden dönüş olacağına bakmak çok önemli. Biz de bunun uyarısını sık sık yaptık aslına bakarsanız o videolarda. Ve yani görebildiğim kadarıyla faydalanan da pek çok insan olmuş. Yani o Sasa videoları kanalın şu ana kadarki en çok izlenen videolar olmuş. En çok abone gelen videolar olmuş incelediğim zaman. Ben de sizlere teşekkür ederim. Sizden de bana çok teşekkür eden olmuş aralığı kurtardığı için. Aramıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi Sasa için öngördüğüm durum aslına bakarsanız, yani en azından benim öngördüğümden ziyade grafiğin şu anda getirdiği şey bu arkadaşlar. Benim çok çok böyle sıkı sıkı takip ettiğim birisi değil aslına bakarsanız. Sadece grafikte ne görüyorsam onu söylüyorum. Mesela bedelsiz yapacakmış falan diye sordular. Ya bilmiyorum yani. <laughs> Etkisi ne olur diye soranlar. Bilmiyorum. O kadar takip ettiğim bir hisse değil. Ama grafiğine baktığım zaman, yani grafik evrenseldir arkadaşlar. Grafik ne gösteriyorsa onu söylüyorum. Şimdi bu alan içerisinde o yüzden bir sıkışma görecek gibiyiz. Bu iki ortalama arasında. Şu an bulunduğu noktadan kaynaklı, bu yükselişten kaynaklı ortalamaların kesişimine kalmış gibi duruyor Sasa'nın durumu. Burada önemli olan nokta buralara doğru mum atabilir belki. Şuradaki 38.14'ün altına ufak sarkmalar belki görebiliriz aşağı doğru gelirse. Ama şunun altına kapatmadığı sürece çok bir sıkıntı yok. Veya kesin kes buradaki hareketli ortalamayı aşağı kırmadığı sürece bir sıkıntı yok. Kırarsa da ona göre bakmaya başlayacağız çünkü arkadaşlar. Yani şu an için dediğim gibi bir sıkıntı yok yani görünümünde ama bu aralıkta sıkışma görünüyor. Bu değerler nerelerde aşılır diye soracak olursanız da şöyle kabaca bakarsak işte 42-34'ün üzeri ama burada daha önce de fitil attığı var, bakın iğneleri görüyor musunuz? Üzerine çıkıyor ama üzerine kıramıyor yani. Buradaki kırılımları kesin kes görmek için kalın mumlar bekleriz arkadaşlar. Şu anda mesela şöyle bir hareket görsem ben çok şaşırmam. Burada böyle bir yerden bir yere kırana kadar ikisinin arasında geçse şöyle. Çok şaşırtıcı bir durum olmazdı. Ama belli olmaz. Yani birinden birini sert bir şekilde kırabilir arkadaşlar. Şu anda tahmin edebileceğiniz gibi sert hareketler olup bitiyor Sasa'nın içerisinde. Girişler ve çıkışlar büyük miktarlarda yapılıyor.
Dikkatli olmakta fayda var o yüzden. Mesela nedir? Buradaki desteğin tekabül ettiği yerde şu 37-24 bölgeleri mesela. Ama şu Fibo ile beraber takip edilirse, buradan aşağı doğru sarkmadan bir süre daha en azından yatay seyredebilirse, yukarıya kırmadan bile destekle beraber, buradaki Fibo desteği de beraber hareketli ortalamanın da yaklaşmasıyla ikili bir destek alanı oluştururuz. Hisse biraz daha yukarı yönlü olması daha olası hale gelebilir öyle bir senaryo içerisinde. Dediğim gibi bu şekilde takip edeceğiz arkadaşlar. Kesin kes onu yapar, şunu yapar, işte artık bunu görürüz, şunu görürüz diyebileceğimiz bir durum yok. Çünkü bir Sasa aşırı gitti. Aşırı gittiği için düzeltme yaptı. Düzeltmeyi şu anda neye çevireceği çok belli değil. Yani buradan tekrardan yukarıya test mi yapacak? İşte endeks bozacak da bu aşağı mı gelecek? Şu an her şey mümkün. Özellikle bu konuda endeksin yarattığı beklentinin çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. O konudaki konuşmalarım vesaire de Cuma günü yüklediğim özet videosu var bir tane arkadaşlar. Haftanın özeti diye. Onun ilk 10-15 dakikasında kabaca endeks hakkında bahsediyorum. Oradan da dinleyebilirsiniz. Yani şu anki hali içerisinde bakın RSI'ye bakıyoruz. 50'nin altına henüz inilmemiş ilk düşüşünden sonra. Burası da normal zaten, bunu bekliyorduk. Yukarıya çıkmış, şu anda 50'nin altına inmemiş RSI. Yani tamamen göçtü bitti falan filan demenin de hiçbir manası yok. Artık bitti, çakılacak aşağı diye bir şey yok ortada ama yine de dediğim gibi bir yerden bir yere kıracak arkadaşlar. Ya şurayı yukarı kıracak ya burayı aşağı kıracak. O yüzden yakın takibinde fayda var. Böyle söylemiş olalım. Herkese iyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere.